Herkese merhabalar.
Merhabalar.
1958 Plymouth Fury. Üreticisi Motormax ama Motormax'in eski üretimi bir araç bu. 1150 gram kadar ağırlığı, 29 cm kadar da bir boyu var. Oldukça ağır kalıplı bir model. Modelin motor kaputu, kapıları ve arka bagaj kapısı açılıyor. Şu kuşak detayı çok güzel. Aynaları, şu kullanılan detaylar gayet sağlam. Şu antenler çok ele takılıyor. Onlara biraz dikkat etmek gerekir. Şu şekilde bir arka kısım var. Gayet güzel görünüyor model. Vitrini dolduran bir model bu. Bagajımız bu şekilde. Koltuklar hareket etmiyor. Sabit. Şu şekilde bir yandan bakalım. Gayet sade bir motor detayı var. Çok basit. Ama kapıları açılması kapanması gayet tok. Şu şekilde bir iç detayı var. Tekerlerimiz direksiyona bağlı. Yalnız amortisör yok bu modelde. Üstten görünüşü de şöyle. Gayet güzel modelin görüntüsü. Bir de şöyle bir alt detay yapalım. Umarız faydalı bir video olmuştur.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.